Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine tarlamıza geldik. Gördüğünüz gibi mısır ekmiştik buraya. Mısırlar büyüdü. Bunlar ilk ektiğimiz tarla, şey mısırlar. Bu tarlayı daha önceden bozduk. Bakın zaten iki farklı tarla. Bakın buralar erken ekildi. Bu tarafı da bozduk. Tekrardan ektik. Şöyle bakın. Buralar daha büyüyor. Buraların hemen hemen bir yirmi otuz günü daha var. Eylül'ün ortası veya sonuna doğru. Bunlar da büyüdü. Ya bu mısırlar çapa yapamadık biz buralara. Gördüğünüz gibi ot sardı altlarını. Otun içinde büyüdüler. Şöyle gördüğünüz gibi mısırları toplayacağız hep. Zaten bunlar tane oldu. Şey sertleşti artık, süt mısırdan çıktı. Bayağı da güzel mısır oldu. Diğer tarafta pek olmadı. Diğer tarafın mısırları biraz kötü. Yani bakın bazıları böyle naneli çıkmış. Burası da çok kurak gitti. Sulayamadık. Yani biraz geç kaldık. Ne çapaya, sulamaya falan geç kaldık. Sulama tesisatını sonradan aldık. Yani suladık ama fazla bir etki etmedi buraya. Yani kurtaran kurtarıyor. Bakın burada bazı şeyler, büyükler var. Bakalım bunlar nasıl olmuş. Baş kısmında küf olmuş. Ama genel olarak şeye iyi. Yani bunları böyle toplayacağız. Şuraya atalım. Ayrıca kalan yeşil sapları da e, ziyan olmasın diye SLAJ yapacağız. Ondan sonra ikisini de kurtarmış olacağız mısırın. Hem tane hem şey yapacağız. Yani mısırsız olacak ama hiç yoktan iyidir gene. Çöp olmasından iyidir. Şu an burada şöyle büyük mısırları alacağız, böyle olanları. Bunlar zaten kendi kabuğunda kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra da tavuklara ayıklayacağız. Geri kalanları da zaten süt mısır olanları da e, SLAJ yapacağız. Zaten şöyle görünen mesela küçükler var. Bu da büyük ihtimal tam gelişmemiş. Bu gelişmeyenleri, bunları bırakacağız. Bunlar zaten şeyin SLAJ makinesinin içinde parçalanacak. Buradan da bir sıra açacağız SLAJ makinesine. Zaten motoru da getirdik burada. Şuradan bir üç dört sıra açacağız. Zaten etrafında döneceğiz yerin. Onun da videosunu çekeceğiz. Ama önce şu mısırlarımızı toplayalım.
Evet arkadaşlar, şu an mısır toplamayı bitirdik. Bayağı sıcak, bayağı yorulduk. Hatta şöyle gösterelim bakalım. Böyle öbek öbek yaptık hep aralarda. Burası da bayağı orman gibi olmuş. Mısırın boyu güzel de. Bazı somaklar bayağı güzel, bazıları e, tam oluşmamış. Yani normalde mısırı böyle almıyoruz. Yani iyice aynı sararacak, ondan sonra topluyoruz. Biz ziyan olmasın diye otlar bir hafif sararmışken aldık. Otlar daha hatta yeşil. O yüzden dedik SLAJ yapalım. Zaten mısırları bırakacağız, kendiliğinden oluşsunlar. Aynı bu şekilde öbek öbek yaptık. Toplayacağız onları. Ta şu başa kadar gidiyor. Bakalım ne kadar çıkacak göreceğiz. Bizimkiler de geliyor. <laughs> Öyle. Ön tarafa atla, şey yapmasın. Hadi el salla, el salla. Bay bay. Arkamda da var.
Ya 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 çek, ya çek. Boya da yanına. Anne boya da. Boya da yanına. Anne boya da. Anne. Anne.
Kapat ya. Evet arkadaşlar, şu an işi bitirdik. Daha şeyleri sıraladık. Burada traktörün geçeceği bir yol açtık. Buradan böyle geçip buradan dönecek. Bunların ağızlarını bu tarafa doğru verdik. Çünkü traktör oradan buraya gelecek. Tam böyle e, SLAJ makinesinin de ağzı bu sıraya denk geliyor. Yani o yüzden bu tarafa doğru çevirdik. Şimdi işimiz bitti. Şurada kenarlarda birkaç şey yığın daha kaldı. Onları da alacağız, çıkacağız.
Vallahi çok sıcak hava. Aşırı terledik. Ya daha vardı, bir kısmını biz almadık. Çünkü süt mısırda kalanlar da vardı. Onları da artık sılajın içine katacağız. Ya şimdilik e, bu videoyu kapatacağız. Ondan sonra bir sonraki video büyük ihtimal SLAJ videosu olacak. Onu da büyük ihtimal yarın yapacağız. Hatta size gösterelim bakalım. Mahsul ne kadar çıkmış. Çok otlandı buraya. Buraya çapa yapamadık. Şöyle gördüğünüz bir kasa falan var gene. Yarım kasa var rahat. Böyle traktöre bir yol açalım. Normalde bu sılajlık da değil, mısırlık da değil. Yani biz ikisinin ortasında bir şey yaptık. Yani normalde daha süt mısırken bunlar e, süt mısıra biraz daha geçtiği zaman sılaj yapılıyor. Bizim tavuklara vereceğimiz mısır kalmayınca mecbur buraya yaptık. Burayı mısıra bıraktık. Ama dedim hazır yeşilken biçelim. Bunları zaten e, sararınca kendinden oluşuyor. Zaten tavuklara gidecek. Bunu kullanmayacağız. Neyse, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.